G Q dergisi yılın erkeklerini seçti. Farklı dallarda ödül alan on dört kişi İstanbul'daki ödül töreninde bir araya geldi.
Kimi iş adamı, kimi sanatçı, kimi oyuncu. Farklı alanlarda birbirinden başarılı isimler G Q Türkiye'nin Man of the Year, Yılın Erkeği ödüllerinde bir araya geldi.
Bir kere yani bu yıl içinde önemli bir başarılarının olmasını, hep onları konuştuğumuzu e, <clears throat> dikkate aldık. O insanları seçelim istedik. Ve aynı zamanda da davranışlarıyla, tarzlarıyla da öne çıksınlar ve akılda yer bıraksınlar istedik.
Gecede yılın sanatçısı seçilen Orhan Gencebay'la yılın iş adamı seçilen Coca-Cola Avrasya ve Afrika Grup Başkanı Ahmet Bozer'e ödüllerini Doğuş Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Ferit Şahenk verdi.
Bizler e, Cumhuriyet'in torunlarıyız.
Dexter dizisiyle dünya çapında bir hayran kitlesine ulaşan Michael Hall da yılın uluslararası şöhreti ödülünü Doğuş Yayın Grubu C E O'su Cem Aydın'dan aldı.
Teşekkür ederim.
G Q Türkiye yılın erkek oyuncusu olarak Burak Özçivit'i seçerken yılın erkek müzisyeni Mehmet Erden oldu. Başarılı on dört erkeğin arasında ödül alan bir de kadın vardı. Yılın kadını seçilen oyuncu Meryem Üzerli'ye ödülünü Doğuş Yayın Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erman Yerdelen verdi. Geceye katılan Doğuş Grubu Dream C E O'su Levent Veziroğlu da yakında açılacak G Q Bar'la ilgili bilgi verdi.
Sektörüne e, yatırım yapmaya başladık. E, G Q Bar dediğimiz konsept e, dünyada ilk defa Türkiye'de uygulanacak bir konsept olacak. Uluslararası Condé Nast grubuyla tasarladığımız bir konsept bu. E, burada e, restoran, lounge, bar şeklinde insanların bir mekanda bütün ihtiyaçlarını giderebilecek, içinde müziğin olduğu, içinde uluslararası lezzetin olduğu e, bir konseptten bahsediyoruz. E, bu barı e, biz e, iki bin on iki yılının Aralık ayının son haftasında e, açmayı planlıyoruz.
Ödül töreni dünyaca ünlü şarkıcı Sophie Ellis-Bextor'ın konseriyle sona erdi.
If there's an art, and when it's on the line, do you think the girl is mine? You see, I'm not falling under. No, I'm not in love.